Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere geçtiğimiz günlerde İstanbul'un fethiyle alakalı olarak sosyal medyada görmüş olduğum bir tweetteki bilgi yanlışlarına değineceğim ve bu bilgilerin tarihsel arka planını sizlere anlatacağım. İlk olarak tweet'e bir göz atalım. Tweet'te şöyle demiş. Fatih İstanbul'u kuşatınca Katolik Doğu Roma Sarayı Ortodoks Kilisesi'nden yardım istedi. Başpiskopos şu cevabı verdi. İstanbul'da Kardinal Serpuş'u görmektense Osmanlı Sarığı görmeyi tercih ederim. Şimdi öncelikle bu cümledeki kavram yanlışlarına bakalım. Fatih İstanbul'u kuşatınca Katolik Doğu Roma Sarayı Ortodoks Kilisesi'nden yardım istedi. Burada Doğu Roma Sarayı yani karşılığında Bizans'tır. Bizans'ı ifade etmektedir. Bizans yani Doğu Roma Katolik değil Ortodoks'tur. Dolayısıyla burada yardım isteyenle yardım istenen aslında yer değiştirecektir. Ortodoks Doğu Roma Sarayı Katolik Kilisesi'nden yardım istemiştir. Başpiskopos şu cevabı verdi. Burada cevabı veren başpiskopos değil, Grandük'tür. Grandük Notaras cevap verecek ve diyecek ki İstanbul'da Latin serpuşu görmektense Osmanlı sarığı görmeyi yeğlerim, tercih ederim diyecektir. Bu cümledeki bazı kavramların tarihsel arka planına değinelim. Bu tarihsel arka plan içerisinde Katolik ve Ortodoks kavramlarının anlamlarına bakalım öncelikle. Katolik kelimesi genel evrensel anlamlarına gelmektedir. Ortodoks kelimesi ise doğru yol anlamına gelmektedir. Şimdi bu iki kavrama baktığımız zaman Katolik ve Ortodoks kelimeleri Hristiyanlık dünyasının, Hristiyan dünyasının iki büyük mezhebini ifade etmektedir. Bu iki mezhep tarihsel süreçte birbirleriyle birçok defa karşı karşıya gelmişlerdir. Baktığımız zaman ilk büyük karşılaşmaları dört yüz elli bir yılında Kalkedon Konsili'nde olmuştur. Kalkedon Konsili'nde iki kilise birbirlerini çok sert bir şekilde eleştirmiş ve birbirlerini aforoz etmeye başlamışlardır. Bu aforoz zinciri bin elli dört yılına kadar zaman zaman devam etmiştir. bin elli dört yılına geldiğimizde ise Katolik Kilisesi'nden gelen Kardinal Humbert Ayasofya'ya Aforoz fermanını bırakmıştır. Bunun üzerine Ortodoks Kilisesi ise İstanbul'da bulunan bütün Latin Katolik kiliselerini kapatmıştır. Böylece iki kilise arasında keskin çizgilerle ayrışma başlamıştır. Ve biz bu ayrışmaya Şiizma adını veriyoruz. Bu videoda şöyle bir bilgilendirme de yapayım size. Katolik kelimesinin karşılığı, eş anlamlısı aynı zamanda Latindir, aynı zamanda Haçlıdır. Bu videomda Katolik kelimesinin yerine bazen Haçlı kelimesini, bazen ise Latin kelimesini kullanacağım. Kafanızda herhangi bir bilgi karmaşıklığı olmasın. Şiizma olayından sonra ise çok büyük çalkantılar yaşayan, hem dini anlamda hem siyasi anlamda çok büyük çalkantılar yaşayan Bizans Türk tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştı. Türkler, yani Selçuklular öyle bir ilerlemişlerdi ki İstanbul'un Anadolu yakasına kadar gelmişler ve İstanbul Boğazı'nı kontrol edebilecek bir konuma erişmişlerdi. Bunun önüne geçebilmek ve Türk tehdidini durdurabilmek için Bizans İmparatoru Türklerle Dragon Çayı Anlaşması'nı imzalamış. Bu anlaşmaya göre ise Bizans İzmit Körfezi'nin doğusunu Türkiye'ye bırak, Türklere bırakmıştır. Türk tehdidinin farkında olan Bizans, Şiizmayla keskin çizgilerle ayrıldığı Katolik dünyasından yardım istemek durumunda kaldı. Baktığımız zaman bu yardım çağrılarına bir süre kulağını Katolik dünyası tıkadı. Ta ki bin doksan beş yılındaki Clermont Konsili'ne kadar. Clermont Konsili'ne baktığımızda ise Papa ikinci. Urban, doğudaki kardeşlerimiz, doğudaki dindaşlarımız Türklerin zulmü altında inlemektedir şeklinde cümle kurunca Katolik dünyası Ortodokslara yardım etme kararını almış ve birinci Haçlı Seferi'nin düzenlenme kararı bu konsilde çıkmıştır. Birinci Haçlı Seferi diğer anlamda baktığımızda halkın Haçlı Seferi olarak da geçmektedir. Fakat işte burada Ortodokslar ile Katolikler arasında yeniden bir mücadele, yeniden bir keskin çizgi ve yeniden ayrışma başlayacaktı. Çünkü Katolikler İstanbul önlerine geldikleri zaman karşılaştıkları manzarayla Papa ikinci. Urban'ın kendilerine söyledikleri manzara arasında adeta yüz seksen derece bir fark vardı. Papa Clermont Konsili'nde Ortodoksların Türk zulmü altında ezildiğini söylemesine rağmen İstanbul'da Ortodoks Bizanslılar büyük bir refah içerisinde yaşamaktaydı. Ve bu refah adeta Katoliklerin hafızalarına kazınmıştı. Çünkü Katolikler kandırıldıklarını anlamışlardı. İlk darbe Katoliklere karşı Ortodokslar tarafından burada vurulmuştu. İkinci darbeye geçecek olursak, Bizans kendi sınırlarını korumak istiyordu. Haçlı tehlikesinden de korumak istiyordu. Çünkü aynı zamanda Haçlıları da Türkler gibi kendisine karşı bir tehdit olarak görmekteydi. Ve zamansız gelen Haçlıları Anadolu üzerinden Kudüs'e geçirme taraftarıydı. Dolayısıyla Anadolu'ya geçirdikten sonra Haçlıların ilk gittiği yer İznik olmuştu. İznik ise o dönem Türkiye Selçukluları Devleti'nin başkenti konumundaydı. Daha doğrusu başkentiydi. Bizans ise burada Haçlılara öyle bir gövde gösterisi, öyle bir güç gösterisi yapacak ki Haçlılar ikinci bir defa daha şoka uğrayacaklardı. Haçlılar İznik kuşatmasında son darbeyi vuracakları gün Bizans uzaktan izlemiş, hiç müdahale etmemiş ve bu son günün akşamı İznik'teki Türklerle anlaşarak İznik Kalesi'ni alarak oraya Bizans bayrağı çekmişlerdi. İznik Kalesi'nde Bizans bayrağını gören Haçlılar büyük bir şoka uğramışlardı. Ne olduğunu anlayamamışlardı. Bizans bu yolla hem Anadolu'nun kendisine ait olduğu mesajını vermek istemiş hem de Haçlılara adeta bir güç gösterisinde bulunmuştu. Selçuklular ise başkentlerini bu süreçte İznik'ten Konya'ya taşımak durumunda kalmıştı. İkinci ve üçüncü Haçlı Seferlerine baktığımızda ise Katolikler ve Ortodokslar arasında ciddi herhangi bir anlaşmazlık ve tartışma olmamıştı. Bunun en büyük sebebi ise Haçlıların Kudüs'te kurduğu kontluk ve çevresinde kurduğu kontluklardaki mücadelelerdi. Çünkü Haçlılar burada bulundukları, burada kur, kurmuş oldukları kontlukları kontrol altında tutmak istiyorlardı. Dolayısıyla Ortodokslarla aralarında herhangi bir problem çıkmayacaktı. Fakat dördüncü Haçlı Seferi'ne baktığımızda ise bizi çok farklı bir tablo bekliyordu. Bu Haçlı Seferi'nde Haçlılar karayoluyla değil deniz yoluyla Kudüs'e gitmek istemişlerdi. Bunun en büyük sebebi Müslümanların Mısır'da ellerinin zayıf olduğunu düşünmeleriydi.
Akdeniz üzerinden Mısır'a gitmeyi planlayan ve Mısır için yola çıkan Haçlılar yolda rotalarını değiştirdiler ve İstanbul'a yöneldiler. Haçlılar İstanbul'u kuşattılar ve iki büyük kuşatmanın ardından Haçlılar İstanbul'u bin iki yüz dört yılında işgal ettiler. Bu işgal öyle bir işgaldi ki, İstanbul öyle bir yağmalanmıştı ki tarih boyunca İstanbul böyle yağmalanmamıştı. Bu yağmalama sırasında Katolikler Bizans sarayına girmişler, Ayasofya'ya girmişler, Hipodrom'a girmişler, Senato binalarına girmişler ve buralarda bulunan bazı heykellerin çalarak bir kısmını eritip para haline getirmişler ve bir kısmını da İtalya'ya göndermişlerdi. Sadece bununla yetinmemişler, Ortodoksların da kutsallarına zarar vermişlerdir. Kiliselerdeki birçok kutsal sayılan malzemeye zarar vermişler. Hatta bu zarar verme o seviyeye gelmiştir ki Ortodoks rahibelere tecavüz etmeye, Ortodoks rahipleri öldürmeye, hatta bir kısmını esir edip pazarlarda satmaya kadar varmıştır. Bunların haricinde İstanbul Kütüphanesi'nde bulunan eserleri de yağmalamışlar, yakmışlar ve Grek döneminden kalan birçok esere de zarar vermişlerdi. Haçlılar adeta birinci Haç Seferi'nde Bizanslılardan yedikleri kazığın acısını çıkarmaktaydı. Bu dördüncü Haçlı Seferi bazı batılı tarihçiler tarafından bir utanç kaynağı olarak görülmektedir. Sonraki süreçte baktığımız zaman ise işgalden sonra burada Imperium Romanum adıyla bir Latin krallığı kuruldu. Bu Latin krallığı elli yedi yıl boyunca sadece İstanbul ve çevresini yönetebildi. İstanbul'un işgali sırasında kaçabilen Bizanslılar ise İznik'te bir İznik Rum İmparatorluğu kurmuştu. İznik Rum İmparatoru Mihail Paleologos Cenevizlerle işbirliği yaptı ve İstanbul'u Latinlerden geri aldı. İstanbul'u geri aldığında ise şehir o haldeydi ki işgalden, İstanbul'un Latinler tarafından işgalinden daha kötü bir haldeydi. İmparator Mihail Paleologos aldığı tedbirlerle elinden geldiğince İstanbul'u tekrardan eski haline getirmeye çalışmıştı.
İlerleyen süreçte baktığımızda ise İstanbul birçok defa kuşatılmış, sadece Türkler tarafından değil, aynı zamanda diğer milletler tarafından da kuşatmaya uğramıştı. Fakat en sonki kuşatmasına baktığımız zaman Fatih Sultan Mehmet tarafından kuşatılmıştı. Fatih Sultan Mehmet'in kuşatması sırasında ise Bizans Sarayı içerisinde bir tartışma mevcuttu. Bu tartışma aralarının bozuk olduğu Katoliklerden yardım istenecek miydi yoksa istenmeyecek miydi? Bu tartışma sırasında ise Grandük Lucas Notaras şöyle bir cümle sarf ederek kendi tarafını belli etmiş ve işin tarihsel boyutuna atıfta bulunmuştur. Ben İstanbul'da Latin serpuşu görmektense Osmanlı sarığı görmeyi yeğlerim demiştir. Fakat Grandük Notaras kendisini bu şekilde ifade etmiş olmasına rağmen Bizans Katoliklere yardım çağrısında bulunmuş ve Katolikler Bizans'a yardım etmiştir. Sonucuna baktığımızda ise İstanbul Katoliklerin yardımına rağmen Osmanlılar tarafından Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilmiştir. İlerleyen sürece baktığımızda ise Katolik-Ortodoks ilişkilerine kısa bir özet geçmek gerekirse artık her kilise kendi iç tartışmalarına dönmüştür. Batı'ya baktığımızda Katolik dünyası içerisinde reform hareketi olmuş, karşı reform hareketi olmuş, kilise içerisinde Protestan, Anglikan, Kalvinizm gibi yeni mezhepler ortaya çıkmış, kilise karşı reform hareketiyle kendini yeniden düzenleme çabası içerisine girmişti. Modern döneme ve yirminci yüzyıla geldiğimizde ise bin dokuz yüz altmış iki ve bin dokuz yüz altmış beş yılları arasında yapılan İkinci Vatikan Konsili'nde iki kilise Şiizma'da dahil olmak üzere yapılmış olan eski aforozlarını karşılıklı olarak iptal etmiş, karşılıklı olarak ziyaretler ve karşılıklı olarak ayinler başlamış ve dolayısıyla iki kilise arasındaki problemler çözümlenmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoya yorum bırakmayı unutmayın. Videoyu paylaşın. Amatör ruhla, profesyonel tarihle, sağlıcakla kalın.